Evet arkadaşlar, şimdi kurbanın cesedinin otopsisini alabiliriz. Hadi otopsisini alalım. Sonunda bana bir ceset getirebildiniz, artık göremeyeceğim diye sabırsızlanıyordum. Biz de öyle neler olduğunu öğrenmek için can atıyorduk. Her şeyi anlat. Bildiğin gibi, bildiğim gibi sol elindeki bütün parmaklar kesilmiş ama eksik olan şey yalnız bu değil. Karaciğerini de söküp almış. Aa Berkay, kendimi hissetmiyorum. Şimdi söyleyeceklerini seni neşelendirecek. Kurbanın bildiğin kravat taktığını yapmış. Bu demek oluyor ki psikopat kravat takıyor. Teşekkürler Nathan. Katil kravat takıyor. Hmm, hadi. Hapse atmak istiyorum ben de arkadaşlar artık. Bu kahpeyi. Vicdanı bakalım nasıl dayanacak bu cesede. Evet, yakalayalım. Altı tane yıldız var, bol bol. Hadi tutuklayalım. Tutukla bab. Şu. Bence bu. Özür dilerim arkadaşlar. Hı. Hepsi eşleşme, eşleşmeli görünüyor. Suçlu. Taylor dairesinde yoktu. Burada olmalı. Ama bir şey göremiyorum. Ay. A Berkay, ışıkları yakar mısın lütfen? Be! Aa! Ödüm patlattı. Çabuk ol Berkay. A Berkay, kelepçeyi tak. Bay mister Steinwood'u işkenceyle öldürmekten tutuklusunuz. Beni yakalamak epey zaman aldı Başkomiser Vekili A Berkay ama hemen cinayet hem de bu kadar küçük oyunumuza da tam tahmin ettiğim gibi nefes kesiciydi. Kimse arayıp sormayacağım bir serseriye seçim dahi fark oldu. Bu sahneleri atla. Sen kafayı yemişsin. Ne yaptın? Ne yaptın adamın karaciğerine? Yedi. He he, tahmin edin bakalım. Hayvan cennetine taktığım insan ciğerinden biridir. Aman tanrım, manyak herif. Karaciğeri yemiş. Lütfen Berkay, al bunu götür. Psikopatlığa tüküreyim. İnsanlık yapacağın her türlü bir şey değil bu. Bu niye bunu takmış? Zavallı abim. Senin canavar olduğunu düşünüyorlardı. Ama nasıl hissettiğimi bilmiyorum. Asla yıkayamayacaklar. Bizi asla yıkamayacaklar. Ortada yıkılacak bir şey kalmadığı içindir. Za. Yeter Bay Miss Alistair Steinwood'u işkence edip öldürdünüz. Ya. Bir dakika şu uyarı.
Ne diyorduk? Steam'ı işkence edip mahkeme mahkeme sizi şartsız tahliyesiz olmak üzere müebbet hapisten cezalandırdı. Tebrikler Haber kaybı vaka bittiği için mutluyum. O adamı kanı kanımı durduruyordu benim. <laughs> Komik bir vaka ya. Vallahi komiksin Jones. Bittiğine sevindim ben bu vakanın. Çünkü ölümcül bir oyun katilini tutukladık. Arkadaşlar üçüncü bölümümüz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bu Criminal Case video